Herhalde bizim evin en abur cuburu, e, olarak bilinen şey patates. E, ama onu da elimizden geldiği kadar son dönemde hepimiz çok dikkat ediyoruz. Dikkat etmek zorundayız çünkü artık yaşam bir şekilde farklılaştı. Zaten ürün çok az bulabiliyoruz. Bari seçimleri ona göre yapmak en doğrusu. Şimdi patatesle ilgili bazı bilinmeyenler var. Aslında esasında evet, patatesin çok fazla yenmemesi gerektiğini söylüyorlar. Doğrudur da. Bir dönem yaprakları yenmiş sadece. Sonra köke oturanlar, böyle tartışmalar var. E, ama bizim kültürümüzde, bizim geleneklerimizde patates çok köklü bir geçmişe sahip. Dolayısıyla benim en beğendiklerim kırmızı patatesler. Neden diye sorarsanız çünkü biz kendimiz yetiştiriyoruz ve Karadeniz ikliminde yaşıyoruz. Dolayısıyla Karadeniz ikliminde bizim en rahat yapabildiklerimiz Afyon patatesi dediğimiz, hani Bolu, Afyon o bölgelerde yemeklik patatesler. E, bir de böyle kırmızı patates dediğimiz daha lezzetli olan aromatikler. Ama bunların yanı sıra böyle bazı hastalıklarınız varsa, ben patates asla yemek istemiyorum diyorsanız bence çeşitlilik her anlamda güzeldir. Ben Mersinli olduğum için Antakya'ya çok yakınız biz mutfak olarak. Antakya'da çok kullanılan tatlı patates dedikleri, dışı kırmızı, aslında kırmızı demeyeyim. Çünkü kırmızı olan bu. Karışmasın kafanız. Patatesleri bu tarafa ayırdım. Bunlar ne kadar patates dense de tatlı patatesler ve aslında patates ailesinden değiller. Dolayısıyla rahatlıkla tüketebilirsiniz. Yani bunları böyle sanki bir havuç gibi düşünün. Daha rahat tüketebilirsiniz. Ee, dışı böyle bordomsu, pembemsi oluyor. Kestiğiniz zaman ikisinin arasındaki farkı göstereyim. Şöyle keseyim. Antakya patatesi dedikleri Adana'da falan da çok fazla var. Evet. Ee, bordo olanın içi böyle daha beyaz. Şu yurt dışından gelen ama artık Antalya'da da yetiştirilen, ben çünkü ithal ürün kullanmıyorum. Onun dışı daha pembemsi, içi böyle bayağı havuç gibi turuncu şekilde. Biz bunları bugün arkada Sibel, şimdi onları evet ince ince kestiler. Bu birazcık yoruma açık bir şey. Yani siz diyorsanız ki benim çocuğum böyle ince ince çıtır çıtır seviyor. Sanki böyle pancar, havuç cipsi gibi, bunları da böyle fırında yapabilirsiniz. Ama ben aslan yerken bir seferde daha fazla yesin istediğim için özellikle elma dilimi dedikleri kabuklu olarak bırakıyorum. Çünkü bunların kabukları var. Yani şifaları kabuklarında aslında. Oysa hiç soymuyorum. O yüzden tatlı patates diye bilinen patates olmayan seriyi elma dilimi şeklinde yaptım. Şöyle bunu da göstereyim. Ona şimdi Luka arkada devam edecek. Ben orada mantarları yapacağım. Luka gel sana bunların şeyini göstereyim. Burada bizim yani şef olarak mutfakta dikkat etmemiz gereken en yegane şeylerden biri bence sizin de mutfaklarınızda o küçük dokunuşlar büyük farklar yaratacak. Hepsinin eşit bir şekilde kesilmesi gerektiği, çünkü aynı anda işleme girenler aynı anda pişerler.
Aynı anda pişer.
<laughs> Ee, okulda ilk öğrendiğimiz şeylerden biri buydu. Bence çok doğru. Bütün yemeklerde de bu el yordamına göre doğramak vardır ya, aslında onların çok yapılmaması gerekli. Ben bunları böyle büyük yapalım diyorum. Şöyle boyuna göre çok fazla kesme.
Tamam şef.
Ama bunlar ayrı, bunlar ayrı doğranacak. Bu ikisi sende. Tamam mı? Ben mantarlara başlayayım.
Onlara biraz zeytinyağı, tuz, karabiber, biraz böyle sevdiğiniz baharatlar. Ben adaçayı çok yakıştırıyorum bu ara. Bir de bahçede çok fazla var. Adaçayı olabilir, kekik olabilir, biberiye olabilir. Gri adaçayı özellikle inanılmaz güzel böyle bir etlere de çok yakışan bir lezzet veriyor. Bir de kışın hangi baharatlar varsa genelde onları kullanmaya özen gösterin. Çünkü kış baharatları denen bir şey var. Kekikler fazla yok, siirt kekiği var, zahterler var. Daha güçlü ada çayları ortalıkta kalıyor. O yüzden hangi baharat bize kalıyorsa onları kullanmak bence en iyisi. Şimdi gelelim mantarlara. Şimdi mantarların hepsini elle tek tek böyle açtık. Bunu şimdi pizzanın üstünde kullanacağız. Çünkü bu mevsimde pizzaya peynirimiz var. Domates yok. Onun yerine kıştan, kış için hazırladığımız pizza soslar var. Yazdan stokladığımız. Altına onu koyacağız. Peyniri de daha önceden ben manda mozzarella denemiştim. Göllü köyünden manda alıp bir sene sonra baktık ki çok güzel olmuş. Etiketlerini açtık. Pizza peyniri diye sakladım onları. Biraz yeşil biber var bu dönemde. Siyah zeytin zaten hep var. E biraz da üstte et gibi kullanabileceğimiz ve doğadan rahatlıkla bulabileceğimiz mantarlar var. Olmazsa yerine kestane mantarı kullanın. Ben bu e, kültür mantarların içinde en çok sevdiğim kestane mantarı. Çünkü daha aromatik. Kültürlerin içerisinde yabani mantara en yakın olan. Elimle doğradım. Şimdi bu kanlıca mantarı biraz lifli ve fazla sulu değil. Dolayısıyla ben bu yöntemi çok seviyorum. Bunun içerisinde tavuk ya da et suyu çektirtmek inanılmaz güzel oluyor. O zaman mantarın arkasından böyle yiyen herkes ya bu mantarda bir et, böyle bir tavuksu bir hal var diyorlar ve o gerçekten o et lezzetini çok güzel yakalıyorsunuz. Şimdi büyük bir tava kullanıyorum. Hep oran şu, bire iki. Bence çok önemli bir detay. Yoksa mantar tamamen suyunu salar ve lezzetini kaybeder. O yüzden önden koyuyorum. Bir parça azıcık zeytinyağı koyuyorum başlangıçta. Sonra tereyağımı ekleyeceğim ama o lezzet vermek için. Tavuk suyumuzu da aldık. Biz böyle önceden hazırlıyoruz. Bir parça da hemen yanmasın diye tuzu gezdiriyorum. Şimdi ilk aşamada tavayı bir sallayacağım çünkü soğutmak istiyorum. Evet, şöyle çevirdim kaza olmasın. Bir parça da suyu döküyorum ki şu çabuk erisin. Hop. Tamam. Şimdi bir daha söylüyorum. Bu klasik bir mantar pişirme yöntemi değil. Tam tersi. Böyle içi geçmiş ya da kurutulmuş mantarları ya da suyunu çekmiş, dolapta çok beklemiş ürünlerde içerisine farklı bir lezzet vererek o yeni suyu vererek onu sulandırmak. Kuru mantar olsaydı da geceden suyun içinde bekletirdim. Sonra o suyunu döküp biraz da içine tavuk suyuyla tereyağı koyardım ki o kendi kaybettiği lezzeti geri yakalasın diye. Şimdi bu suyun hepsini yavaşça çektireceğim. Yavaşa getirdim. Dolayısıyla mantar böyle dolu dolu çok lezzetli bir hale gelecek. Belki birkaç gün önce toplanmış olabilir. Bizimki dün toplandı ama belki tam bitme noktasındaydı. O yüzden çok önemli.
Şimdi mantarlar tam istediğim gibi böyle o bordo halini de görüyorsunuz. Çok güzel. Biraz da tereyağı ekledim. Son anda tereyağı baştan pişirmek için kullanmıyorum çünkü aromasını istiyorum. Bayağı böyle bir artık çektiler. O tavuk suyunu da içine aldı. Tamam. Çok da fazla pişmesin çünkü pizzanın üzerine biraz daha pişmeye devam edecek. Bu arada şeyler de hazır. Adaçayı koyduk. Adaçayını koyarken de böyle fesleğende yaptığımız gibi şöyle şifonat dediğimiz bir kesme biçimi var. Bütün yaprakları üst üste koyup daha sonra ince ince yuvarlak bir şekilde dilimliyoruz. Birkaç tane de tazesinden atacağız. Tuz koyduk, karabiber koyduk, zeytinyağı koyduk. Üzeri böyle bir çıtır çıtır olsun diye. Bunları direkt böyle bir şeysiz, boşluksuz olan bir tepsiye dizdim ki rahatlıkla böyle kabuklu oldukları için, çünkü yanmazlar alttan. Şimdi onlar da ötekilerle birlikte fırına girecek. Şimdi pizzalar hazırlandı ama genellikle insanlar patates yerken hep böyle yanlarına bir tane sos istiyorlar. O yüzden bir tane basit bir sos göstereceğim. Genellikle avokado böyle yağlılık tadı zeytinyağı ile birlikte inanılmaz yakışıyor. Süzme yoğurt kullanıyorum soslarda her zaman. Bir daha az laktozsuz olduğu için insanları daha az rahatsız ediyor. Bir de kıvamı inanılmaz güzel oluyor. Şöyle süzme yoğurt koyuyorum. Avokado koydum. Avokadoyu önceden hazırlamayın. Çünkü biliyorsunuz renk değiştiriyor. Ola ki böyle bir renk değiştirecek gibi olursa böyle bir, bir parça limon sıkabilirsiniz üstüne. En olgun hallerindeyken koyun. Bir de mesela avokadoyu annem şey diyor, nasıl yumuşatıyorsun öyle diyor. Genellikle böyle karanlık bir yerde olması gerekli. O yüzden de hani ola ki karanlık yeriniz yoksa gazete kağıdına sarıp yanında sert bir şeylerle, elma olabilir, patates olabilir, soğan olabilir. Yani böyle ben genelde iki tane alıyorum. Karanlık bir yer bizim bu alt tarafa koyuyorum ama yanında bizim deterjan falan yok çünkü kimyasal ürün kullanmıyoruz. Dolayısıyla oraya koyuyorum. İki günde bir olanları dolaba alıyorum. Yeni olacak olanları dolaptan çıkarıp sert bir şeylerin yanına koyuyorum. Şöyle ezdim. Ee, daha da böyle ezmek için şey kullanabilirsiniz. Böyle çırpıcı da olabilir. Ben dereotunu çok yakıştırıyorum bu tarz şeylere. Şöyle biraz dereotu. Tamam, bende fesleğen yağı var. Siz normal zeytinyağı kullanabilirsiniz. Ben yeşil bir renk görmek istedim. Bizde fesleğenler çok fazla çıktığı zaman biz hemen fesleğen yağına dönüştürüyoruz. O da çok güzel bir dokunuş oluyor. Bir parça tuz. Ben çok hafif bu böyle ekşi krema tatlarını çok seviyorum. O yüzden o ekşi krema Türkiye'de olmadığı için ve de yapamadığımız için kefirden olur aslında. Onun yerine bir parça limon sıkıyorum. O ekşilik tadı gelsin diye. Çok güzel böyle bir yeşil bir renk oluyor. Bu patatesle ben çok yakıştırıyorum. Şöyle büyük bir kaşık alayım.
Şöyle bir dolduracağım bu sefer taşsın. Hı. Tamam. Hazırlar.